Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün GTA 4 oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Vlad'ın bir tane görevi vardı, onu yapmıştık. Telefonumuza da hatta bir tane mesaj gelmişti. Ona bakacaktık. Bakalım nasıl bakılıyor ya. Yok ya, come see me. Daha çok iş için beni görmeye gel diyor. Tamamdır, hadi geldik.
You're going to have your license revoked.
Ben buraları tekrardan size özet olarak geçerim. Ya da oyunu Türkçe'ye çeviririm, bilmiyorum. Ay ay, evet. Şuradan önce bir araba çalalım. Allahsız, nasıl, ne yapıyorsun sen ya?
You tired of living a little more?
Sen benim arabamı aldın lanet olası herif. Ne yapacağız? Polis birine haddini bildireceğiz de kime haddini bildireceğiz o kısmı pek anlayamadım. Bir de adam şey dedi. Lan yakın yermiş, yürüyerek gitsek bile olur. Neyse. Polis görürsek beni tanımıyorsun dedi. O kadar. İşin özü bu. Biz çamaşırhaneye mi geldik? Galiba. Allah, o araba ne? İn bakalım araçtan dostum.
I have a message from Vlad.
Vlad'dan mesajımız var. Benden uzak dur lanet olsun dedi. Chase ne demek lan? Buradaki arabalardan birini çalalım hadi. Ulan ben senin araba çalmana. Abi bana araba kovalamacalı görev ne diye veriyorsunuz ki ya? Bu arada bu adam nereye gitti Allah bilir. Yukarı sen nereden çıktın be adam? Allahsız. Adam bildiğin karavanın yukarısında duruyor. Ha, buradaymış. Ulan o kadar zamanım vardı. Allah'ım ya Rabbim, adama bak.
I'll ram you off the road.
Ne döndüm ben? Hadi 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 dostum.
Shit, you're starting to piss me off.
Çok mu kızdın canım benim? Çok mu kızdın? Gel.
You're bad already.
Gel, kırmızıda da mı geçtin sen? Ben ne yaptım bu arada ya?
You got me.
Yakaladım be. Beni yakaladı, tamam mı?
Vlad, the money you
Bu şeyin parası nerede? Vlad'ın parası yok.
I've just been having some trouble getting it together.
Başım belada, tamam mı? Vlad'la uğraşamam. Lanet olsun. Fucking fuck.
Or your wife your washing machine to get blood out of your clothes.
Lanet olsun. Senin şeye tıkacağım. Bulaşık makinesine tıkacağım. Döneceksin içeride. İki kere düşün bundan sonra, tamam mı? Anladın mı beni? Salak.
I understand.
Bu iyiliğimi de unutma. Sana iyilik yapıyorum. Hadi görüşürüz.
Ne yaptık biz lan? Hadi bakalım Vlad'ın yerine gidelim. Vlad'ı arıyoruz şu an. Bakalım bize ne diyecek şerefsiz herif.
He will pay you now. I like your style. You can be an intimidating guy.
O ne demek hiçbir fikrim yok.
What a stupid yokel you are when you open your mouth, huh? Get back to the bar soon.
Yakında bara geldi. Tamam zaten biz de oraya gideceğiz. Burada vazgeçtim. Şöyle düz gidersem ne olur? Allah. Uçtum mu lan ben arabadan? Uçmuşum. Burada hot dogcu, hot dogcu, hot dogcu. Veya konuşamayınca böyle oluyor. Ben buraları keserim. Direkt şeye gideriz ya. Barın önünde görüşürüz arkadaşlar.
Bir hayaldi sanki, bir macera. Yıkıldım, kelimeler paramparça. Yandım, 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 ah kine yandım. Bana yeniden şarkılar söyleten kadın. Baka baka doyamadım, hem kokladım da.
Evet, nasıl başardıysam o arabadan ölerek çıktım. En yakın hastaneye gidersin diyor. İyi, silahlarımız en azından cebimizde duruyor. Bu güzel bir şey. GTA 4'te bunu bilmiyordum. Arkadaşım beni öldürmekten ne zevk alıyorsunuz ya. Bak kanım lan. Arkadaşlar ben bundan İn aşağı in. Lanet olsun pislik herif. Catch me, catch me if you can. Arkada insan mı var? Ha yok. Sadece ben varım. Dur şimdi. Roman Allah seni kahretsin. Arayıp arayıp durma işte, seninle uğraşamayacağım. Aa, lanet olsun polis beni gördü. Aa, polisin önünde adam insan ezdik ya. Arkadaşlar bu arada söylemeyi size unuttum. Benim ehliyetim var. Hem motosiklet için hem de şey için. Neydi onun adı? Arabalar için. Dozer için almamı istiyorsanız <laughs> videoyu beğenin diyormuşum. Dozer ehliyeti. Neyse şaka yapıyorum. Sakın öyle bir şey yapmayın. Yani videoyu beğenin de dozer ehliyeti <laughs> almam için beğenmeyin.
Hani cidden trafikte benim gibi birinin bir dozer ehliyeti olduğunu düşünecek olunca insanın uykuları kaçıyor. Yani en azından kaçmalı diye düşünüyorum da arkadaş bu hastane ne kadar uzakmış. Alttan benzin istasyonu patlatmadık. Bütün trafiğin canını okuduk. Şimdi şuradan bir sağa dönüş var. Evet, hadi buradan sağa dönelim. Evet. Şimdilik. Bu sefer kasten kesmedim ki. Siz bu polis de varmış. Gene Roman beni arıyor. Arayamaz olasıca. Arama bir iki dakika da şu Vlad'la işimi halledeyim ya. Bakalım ben buraları tekrardan size özet olarak geçerim. Evet. Özetle şeye gideceğiz. Vlad bizi o kadar yürüttü yürüttü. Yapacağımız şey neydi? Araba çalmak. Başka bir şey değil. Ha. Bir de geldik buraya. O kadar adam bize laf etti. Bırakmayacakmış. Bizi metro ile gönderdi. You son of a bitch dedik biz de. Ayrıldık yanından. Bıraktık geldik şeye. Metroya. Metro ilginçmiş yalnız ya. Treni bekleyeceğiz. Ha, tren geliyor. Arka planda şu render alıyordu. Bilgisayar alamaz olaydı. Analytics'e hem kaydediyor hem oynatıyor hem yazıyor. Tabii ki biraz canı çıkıyor. Yırtılmalar o yüzden biraz fazla gibi. Sanırım şimdi trene bineceğiz. Yani başka zaten burada ne yapılır? F'e basarak trene bin diyor. Bindim mi ben ya trene? Bindim galiba. Train can be used to travel large distance in a short time around the city. Şehir etrafında uzak mesafeleri hızlı zamanda almak için şey diyor. Enter'a basarsan diyor. Basalım. Find and Tank Silver Ballista Compact. Evet. Oradan bence ben şey yapmayayım. Bir hot dogcu mat dogcu bulursam ona bir şey yapayım. Evet, şu an arabayla bu nedir ya?
I am all good by myself. Quit peacing.
Karşı koymayacaksın değil mi? Koşuyorsun, iyi. Burada ne yaptım? Ben de bilmiyorum. Ah, dur şuradan. Ah.
Hands off me, benden çekil. Aa, polis de var. Bu araba bu mu ya?
This car belongs to Vlad. No, it's mine. Who asked? It belongs to Vlad now. You should pay your debts.
Borcunu öde diyor. Borcunu öde senin lanet olası pislik diyor.
Try and take it.
Öh, iyi vurduk ha. Aha, kaç kişisiniz lan? Adama bak, bana vuruyor. Sen kim bok? Benim bir de bıçağım yok muydu ya? Ha. Lanet olsun pislikler ya. Sizle uğraştığıma değmez. Evet, hadi gidelim. Ve sonra bu lanet olsun görevi de bitirelim. O Vlad'ı arıyoruz.
I have your new car, Vlad. It's not pretty, though. Real dirty. Dirty. I can't sell a dirty car. I know your cousins like it dirty. Maybe your whole family drives around in a dirty car.
Ne diyor bu ya?
But
Kaçırdım bir de İngilizce kirden birden bahsediyor Allah'ın şişko Rus pisliği.
hey, fucking start up worse than a little dirt.
Biraz çamur mu ne varmış üstünde arabanın Allahsız. Ha, çarpmadan ben o arabada da nasıl şey yaptım ya?
Take it over there and then to my lockup, just a block.
Bize şu an galiba bir yer tarif etti. Allah.
Little bruised, but you gave it up easy enough. Good. That guys can't pay anything.
Umarım arkadaşlar araba yarışı niye oynamadığımı anlamışsınızdır. Arabaya galiba hasar verdiğimiz için Jimmy'nin yerine gideceğiz. Derim. Çünkü çamurdan mamurdan bahsediyorlardı. Her şey benden de alakalı olmayabilir. Yani benimle alakalı değilse onu bir yazın da merak ettim. Bu görevi tertemiz yapan arkadaşlar var mı yok mu? Allah! O jipe çarptım ve bana bir şey olmadı mı? Güzel. Çekilin bakayım yoldan. Polisin dikkatini çekmedik. Adama ezdik o kadar. Ya arkadaş bu arabalar niye böyle zıplayıp zıplayıp duruyor? Ekran kartını değiştirsem 660 var bende. Acaba bir faydası olur mu? Siz ne dersiniz? Bir de şu yollarda. Ulan burası amma uzakmış ha. Bu GTA 4'ü yalnız bayağı bir şey yapmışlar. Ne denir ona? Detaylı. Baksanıza ya, araba yıkama şeyi bile koymuşlar. Buraya geçebiliyoruz mu? Geçiyoruzmuş. Kar var. Ha, bu 24 saat açıkmış burası. Güzel. Tam benlik yer.
Yalnız arabanın sanki şey sorunu var. <laughs> Sürekli bağırıyor baksanıza. Bize para ver Vlad. Geçen hastaneye düştüm. Paramın bir sürü kısmı gitti. Yazık değil mi bana da? Senin işlerini yaparken oluyor bunlar hep. Çünkü taksici var. Taksici manyaktır. Olmayabilir. Bak dedim ben sağdan sola sinyal veriyor. Bu da sağa sinyal veriyor. Sinyal acaba neyle veriliyor ya? Neyse kullanacağımdan değil de insan merak ediyor. Hop bilik. Tamamdır, dönebildim. Şimdi sen de buradan dön. Evet. Bir insan nasıl bu kadar hata yapabilir derseniz beni gösterebilirsiniz. Çekil şuradan bir adam. Evet, goddamn right. Aha buldum. Bitti mi görev? Şimdi ne yapacağız? Evet bitti. 150 dolar para kazandık. İyi o zaman hacı ben şu arabayı çalar giderim. Kimse kusura bakmasın. Sizlere de bakayım kaç dakika olmuş ya. İki tane görev yaptık. Allah.
I put the car in your locker. You're not as stupid as you look, Yoko. Come back to see me at the bar.
Şimdik. Ben şöyle gene artistliğimi yapıp şey yapayım. Bir arabaya çarpayım, kendime bir araba bulayım. Evet arkadaşlar, Allah kahretmesin ya, ben daha düz gidemiyorum. Arabayı kaldırdım o ya. Arabayı stop etti mi etmedi. O kadar su gitti geldi, bir şey olmadı valla. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için o araba nasıl öyle hareket çekti ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hop. Bu da süper bitiriş olsun. Hadi görüşürüz.